Yaz gelinlerine ilham verecek, hafızalarda iz bırakacak on parfüm.
Liquides Imaginaires Dom Rosa Millesime. After party'e topuklularıyla koşan eğlenceli bir ruh. Jul et Mad Callisto. Buz mavisi modern gelinliğin içinde uzak ama etkileyici. Soğuk yıldız tozları gibi büyülü bir ışıltı. Carner Barcelona Tardes. Kır düğününde gün batımı. Doğallıkla parlayan gelinlerin tercihi. Stephane Humbert Lucas Panthea Iris. Kusursuz dikişli zarif bir elbise. Mimari bir mekan. Sade ama karakterli bir duruş. Veronique G B L Point G. Deniz kenarında bir yaz nikahı. Tüller içinde narin bir silüet. Armaf Club de Nuit Woman. Dantelli bir gelinlik, romantik bir kır düğünü. Tatlı, klasik, tanıdık bir zarafet. Maison Francis Kurkdjian A la Rose. İpek elbisesiyle zarif bir gelin, havadar gül dokusuyla taptaze bir dokunuş. Gucci Flora Gorgeous Magnolia. Kendi elleriyle dokuduğu çiçek tacıyla her detayı özel kılan bir başrol. Tatlı, enerjik ve içten. Nishane Hundred Silent Ways. Tüller içinde elinde lilyum buketiyle dingin bir asalet.
Ben de bir yaz geliniydim ve o gün her ne kadar başka bir parfüm kullanmaya niyetlensem de ve mevsime uygun olmasa da içimde o mistik alien ruhu vardı.
Akşamın mistik ışıltısında geceye karışan büyülü bir aura. Sade ama etkileyici bir gelinlik. Kalabalığın içinden süzülen bir enerji.
Eğer bu yaz düğünüm olsaydı hangi parfümü tercih ederdim? Onu da açıklama kısmına yazdım.